Ayten olmalısınız.
Hayır anneciğim, ben ay ben.
Ha, çok affedersin. E, siz de iki numara. Ah, kimdi? Ah, ah kimdi? Ah.
Ya ah sen ya, ah sen.
Ha. <laughs> Sen de Oktay'sın değil mi?
Anne, alay mı ediyorsun bizde abisi?
Aa, Orhan, Orhan.
Evet evet, Orhan ben.
Allah Allah, sana niye erkek ismi koyduk ki biz?
Erkek bekliyordunuz çünkü. Klasik.
Gerçekten hatırlamıyor musun?
Çok üzgünüm, hatırlamıyorum.
Ben kimim?
Anladığım kadarıyla siz benim annem oluyorsunuz.
Tebrikler. Adımı söyleyebilecek misin peki?
Ee, çok zor olmayacaksa söylerim herhalde. Adınız neydi?
Aa, aa, işimiz var.
Meyveciğim, bak sana rakı getirdim.
Kahve bu.
E bunun kahve olduğunu biliyorum, benim kocan olduğunu niye bilmiyorsun? Ben de bunu anlamadım yani.
Pardon ama ben Mehveş değilim. Jülide'yim.
Bak yine. Allah korusun, ağzından yel alsın, ne biçim laf o ya?
Aa, ben seni hatırlıyorum bir yerden.
Vallahi mı?
Hadi ya.
Aa, havaalanında birlikte klaket almıştık. Evet, evet.
Çok şükür.
Ha, onu hatırlıyorsun yani, öyle mi? O kadar mı?
Ya evet, sadece o. Ya kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Ee, evet, hepiniz çok iyi insanlarsınız ama ben gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum.
Oho, uçmuş bu.
Kızım düzgün konuş, uçmuş muşmuş deme. Kadın zaten kendini hostes zannediyor, bir de uçmuş diyorsun. Ne biçim laflar onlar? Kapat o pörtlek gözlerini.
Demek kocanı bile hatırlamıyorsun ha?
Aa, bir de kocam mı varmış? <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Harika bir şey bu. E, yani acele et demek istemiyorum ama nasıl olsa hatırlarsın bir gün.
Allah Allah, Allah Allah. Oo, bakıyorum bazı şeyleri unutmamışsınız Mehveş Hanım.
Ah! Ne işiniz var burada?
Ne işim mi var? Yani kusura bakmayın ama ben bu katta yaşıyorum, hemen burada yani, bakın.
Saçmalamayın. Böyle bir şeyi kabul edemem. Lütfen gider misiniz? Hadi.
Lütfen gider miyim?
Evet.
Hayatım ben burada yaşıyorum, nasıl gidebilirim ya?
Tamam o zaman. Ben gidiyorum.
Tamam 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 otur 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 sinir yapma. Sen sakin ol, ben giderim. Of be.
Pardon?
Yani bu pijama tam bıngıl bıngılmış. Nereden aldın, hiç göstermedin bunu. Çeyizliğin miydi lan?
Beyefendi, beyefendi. Bana öyle dik dik bakmayın lütfen.
Arkadaşım bakmakta mı yasak onu anlamıyorum.
Yasak, yasak. Sizinle doğru düzgün tanışmıyorum bile. Lütfen, lütfen defolun, lütfen.
Ama Mehveş Hanımcığım yani.
Hey! Yettim ulan yettim, yettim, yettim!
Ne oluyor arkadaşım?
Hanımefendiyi duydun yabancı. Defol git buradan!
Tamam gideriz.
Defol!
Gideriz.
Defol! Defol!
Ne ya?
Defol! Defol lan defol lan!
Ya bir dakika ya, Allah Allah.
Hey!
Allah'ım. Ha, bu deliler benim akrabam olamaz. Belki de yanlışlıkla verdiler beni bu aileye, evet.
Ne oldu damat? Karadeniz'de şileplerin mi battı?
Bakıyorum da çok eğleniyorsun valide hanım.
<laughs> Vallahi eğleniyorum, ne yalan söyleyeyim. Kız seni iyice sapık belledi.
Senin yüzünden elinde süpürgeyle niye dalıyorsun odaya?
E, ekmek bıçağını bulamadım. <laughs> Şaka şaka. İster misin? Unutsun da seni hiç hatırlayamasın.
E beni hatırlamazsa seni de hatırlamayacak zaten.
Olur mu ayol? Ben annesiyim. Atsa atılmaz, satsa satılmaz. Nasıl olsa hatırlatırım kendimi.
Vay be. Gerçekten böyle bir duruma da seviniyorsun ya, helal olsun sana. Tebrik ediyorum. Samimi söylüyorum bak.
Pardon, pardon. Yani gerçekten ben de endişeliyim. Ya seni hatırlarsa?
Ya kız böyle balık gibi kalsa mutlu olacaksın yani, öyle mi?
Ne münasebet ayol? Ama her şeyi hatırlasa, seni unutsa çok bahtiyar olurum tabii.
Geniş olma böyle valide hanım. Doktorla konuştum. Geçici olarak hafızayı kaybetmiş, yakında kendi hayatına kavuşacak.
Eh, Allah'tan ümit kesilmez tabii.
Keşke ben de hafızamı kaybetseydim de seni hiç tanımamış olsaydım.
Merak etme. Yakında o da olacak. Yani Mehve seni hiç hatırlamayınca her şey istediğin gibi olacak.
Mehveş beni unutmaz abisi, bunu kafana koy.
Onun için bağırıyordu kız imdat imdat diye.
Arkadaşım gözünü seveyim, rahatsız etme beni bak uykum var, gidip odanda uyur musun ya? Lütfen bak burada beni rahatsız etme, çık git hadi, hadi.
Bak bir şey söyleyeceğim. İstersen benim odayı sana kiraya veririm. Bak hayatının kalan kısmını koltukta geçirmezsin. Yazık be. <laughs> İstersen gel yani.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.